Sana bir sözüm var gitmeden önce, gözlerine son kez bakmaya geldim. Senin olan yüreğim inceden ince, kendi ellerimle yakmaya geldim. Sana bir sözüm var gitmeden önce, gözlerine son kez bakmaya geldim. Senin olan yüreğim inceden ince, kendi ellerimle sökmeye geldim. Denizde dalgalar tükenir gibi, taşmaktan yorulan bir nehir gibi, Ankara denilen bu şehir gibi, artık hayatından çıkmaya geldim. O mavi düşlerin beni bulmadı, siyahımdan başka rengim olmadı. Nasıl olsa benden bir şey kalmadı. Bu gece bu şehri yıkmaya geldim. O mavi düşlerin beni bulmadı.